Arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. 20 Temmuz günü almış olduğumuz Aselsan'ı hala satamamışız. 74 lira 35 kuruştan maliyetlendiğimiz 14 adet hissemiz mevcut. Gördüğünüz gibi çeşitli iniş ve çıkışlar var. Biz büyük ihtimalle şu civarlardan 20 Temmuz gibi, evet 74.35 şu civarlardan biz almışız. Ve bu süreçte en iyi gittiği nokta 78.70 ve şuradaki 14 Ağustos günü 80 lira 50 kuruş olarak bir artıya geçmiş. Şu anda hemen hemen aldığımız noktadayız. Bu bedelsiz sermaye artışına gidecek diye bir açıklama geldi. Ona rağmen diğer iki açıklanan hisse Natural Gaz ve Ege Plastik olması lazım. Onlar iyi noktalara giderken Aselsan gitmedi. Yani Aselsan gibi bir hisseyi ben bundan sonra demek ki pek fazla alım satım için kullanmayayım diye düşünüyorum. Çünkü diğer hisseler bize ciddi manada kar getirirken Aselsan hem bir ay boyunca bizim paramızı tutmuş oldu hem de bize bir artı vermedi. O yüzden şu bir günlük düşüş ve bir haftalık düşüş, aylık düşüş hepsi gördüğünüz gibi süreçte bir düşüş var. Bedelsiz sermaye muhabbetiyle beraber aldığımız seviyelere gelirse Aselsan'dan da çıkabiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.